Şimdi öncelikle iki gündür gözaltında olan Demokratik Alevi Derneği Eş Genel Başkanımız Kadriye Canımızın en kısa zamanda tekrar aramıza dönmesi umuduyla ve e, demokrasi gereği, gereği kendi ifadelerini söyleyen insanların bu tür muamelelere tekrar karşı karşıya kalmamaları dileğiyle başlamak istiyorum. Şimdi bu e, ÇEDES'in açılımına baktığında çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum. Aslında e, art niyetle bakmadığınız zaman hani insanın aklında bu söylem çok böyle nahoş şeyler getirmiyor. Ancak ülkemizde yaşanan ve eğitimde sürekli e, gerici bir politikanın, gerici bir asimilasyon politikasının eğitimi çepeçevre alması ve özellikle biz farklı kimlikler ve kültürlere sahip olan Alevileri ciddi anlamda endişelendirmiştir. Elbette ki bu sadece Alevileri endişelendiren bir durum değildir. Laik, bilimsel e, ve ana dilde eğitime taraf olan her insanı ciddi anlamda kaygılandırmıştır. Şimdi bu uygulamaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ben yirmi dört yıl sınıf öğretmenliğini yaptım. Daha sonra iki bin on beşte K H K ile ihraç edilen bir öğretmendim ama çocukların gözlemlerini, çocuklarla ilgili gözlemlerimi de burada paylaşmak istiyorum. Şimdi daha önce bu din dersi ve ahlak dersini ilkokul öğretmenleri veriyorlardı. Fakat dört artı dört artı dört projesiyle temel eğitim ortadan kaldırılınca burada da ciddi bir problem ortaya çıktı. Aslında o zaman ciddi bir reaksiyon göstermek gerekirdi. Bugüne bu hazırlığı yapmadan önce. dört artı dört artı dört şu demektir. Birincisi, kapitalist düzene ciddi anlamda yoksulların, emekçilerin çocuklarının mesleki okullara yönlendirilip onlara kalifiyeli işçi edinme projesiydi. İkincisi, zaten anketlerde gösteriyor ki kız çocuklarının bu dört artı dört artı dört projesinden sonra kız çocuklarının okulu bırakma oranı gittikçe fazlalaştı. Artı çocuk gelinler sayısı arttı. Zaten hedef de buydu açıkçası. Bir taraftan eğitimde kadını da vurmaktı. Başarılı oldular. Daha sonra bunu daha da derinleştirmek amaçlı işte bizim bugün ÇEDES dediğimiz programdır. Bu programın en e, önemli tarafı sınırsız olmasıdır. Evet, şu anda İzmir ve Eskişehir'de pilot bölgeler olarak uygulanmaya başlanmıştır. Tabii İzmir ve Eskişehir gibi laik ve seküler illerde başlanması da benim aklıma açıkçası şunu getirir. Yani zordan başlarsa, eğer orada tuturursa diğer illerde hayda hayda uygulanmaya geçer. Muhtemelen böyle bir düşüncedir. Şimdi bu danışmanlar deniliyor. Şimdi zaten e, Ülke, okullarımızda rehberlik danışmanları var. Yani manevi bir danışmana ihtiyaç varsa onlar bu işin eğitimini almış eğitim, öğretmenlerdir. Diğeri de dinle ilgili de zaten din bilgisi ve ahlak öğretmenleri var. O ihtiyacı da bunlar karşılıyorlar zaten. Yani bu proje bambaşka bir amaçtır. Yani en hafif deyimiyle gerici bir kuşatmadır. Bunun başka bir anlamı yoktur. Tek bir din, tek bir mezhep ve toplumda derinleşen, derinleşen kutuplaşmayı daha da derinleştirmek ve milliyetçilik üzerinde kendini var eden bu sistemin kendini daha da hissettirmesidir. Şimdi bu kişileri düşünün, pedagojik formasyonları yoktur, bu anlamda bir eğitimleri yoktur. Yani gitmiş işte yani çok güzel Kur'an okuyabilir, belki dini şey yapabilir ama bir çocuğa nasıl anlatacağı konusu. Asıl sıkıntı da şudur ki bunların danışmanlık yaptıkları, yani imamlık yaptıkları vakıflarda, e, tarikatlarda çocukların ciddi anlamda biliyoruz ki şiddete, istismara kal, yani karşı karşıya kaldıklarını biliyoruz. Bu bizim Türkiye'deki gerçekliğimizdir. Yani Ensar Vakfı bunun bir örneğidir. İşte e, Adana'da e, bir ihmal sonucu yakılarak ölen Kur'an kursu çocuklarından tutun ve defalarca işte bir bakanın çıkıp bir defadan bir şey olmaz dediği, bütün bunlar bu kişiler tarafından bu çocuklar karşı karşıya kaldı. Şimdi şöyle düşünün, dört ve altı yaşındaki bir çocuğa bir imam gelecek, ne yapacak? Anlatacak. Diyelim ki dini anlatıyor, İslamiyet'i anlatıyor diyelim. Şimdi İslamiyet'te ne diyecektir? Diyecektir ki sabah namazında annelerimiz babamız kalkar, abdest alır, namaz kılar, ondan sonra dua okur, Kur'an okur, işte Ramazan'da e, oruç tutar. Bunlar bizim değerlerimiz, bunları yapmaları gerekir. Şimdi düşünün, Alevi çocuklarını bir düşünün. Şimdi Alevi çocuğu şunu düşünecektir. Benim annem babam sabah erkenden kalkıp namaz kılmıyor, abdest almıyor, oruç tutmuyor. Değil mi? Şimdi peki o zaman ne yapacak çocuk? Kendi içerisinde kendi ailesini sorgulamaya başlayacaktır. Ve kendi ailesinden yerine göre utanacaktır, yerine göre öfke duyacaktır. Çünkü sürekli bunun doğru olduğu verilecektir. Çünkü çocuğun kafasında şu olacaktır. Doğru olan bu. Senin ailen yanlış yapıyor yargısı çocukta hakim olacaktır. Doğrusu bu mu bu? Peki çocuk en masumane soruyu soracaktır. Peki bunu yapmayanlar ne olacaktır? Cehennemde cayır cayır yanacaklar. Şimdi o yaştaki bir çocuğun kafasında anne baba bunu yapmıyor ve bu anne baba cehennemde cayır cayır yanacaktır. Bunun çocuk üzerinde yarattığı baskının, baskının ve çocuğun kişisel gelişiminin önünde ne kadar büyük bir engel olduğunu düşünün. Bakın bu manevi e, şey dediğimiz önce cezaevlerinde başlamıştı. Cezaevlerinde, İşte huzur evlerinde, sanırım bir arada hastanelerde, yani ihtiyaç duyulan yerlerde bu çok toplumun dikkatini çekmemişti. Ama bu şu anda toplumun dikkatini şöyle çekmek durumundadır. Küçük çocuklara, dört ve altı yaşındaki çocuklara ne verirseniz o onun zihninde kalır. Peki biz çocuklarımızı bundan nasıl kurtarabiliriz? E, vermemek durumu da söz konusu. Çocuk ana sınıfına gidecektir ve bunlar gelecektir.
Bunlar geldiğinde siz kişisel olarak karşı çıksanız bile, kişisel olarak karşı çıksanız bu sefer de dışlanmayla karşı karşıya kalırsınız. Mesela ben torunum için din dersini almak istemediğimde orta bir saat ders, çocuk nereye gidecek, nerede oturacak, hangi öğretmen başında olacak, böyle bir şey yok. Böyle ne yapıyor? Sizi zorluyor ve bu zorlamalar da sizin çocuklarınızın bu gerici, tekçi, tek mezhep, tek din e, almak zorunda kalıyor. Ciddi bir baskıdır. Şimdi tabii bunlar sadece tesadüfi şeyler değildir. Bu asimilasyonun en geri ayağıdır. En geri ayağıdır. E, maalesef e, karşı tarafta, yani biz toplum olarak bunu e, çok da e, şey yapmıyoruz. Yani hani çok büyük bir tehlike olarak görmüyoruz açıkçası. Yok yok bir şey yapmazlar. Bizim çocuklarımızı ikna edemezler derler. İşte mesela bizim ülkemizde ana dil bu konuda ciddi bir örnektir. Yani hiç e, Türkçe bilmeyenlerin çocukları hiç Kürtçe bilmeyecek duruma geldi. Bu neyle oldu? İşte bu asimilasyonla oldu. Bu asimilasyonla oldu. Bu da böyle olacaktır.